Bayram hazırlığı. Bayram öncesi, yiyecek ve giyecek için alışverişler, ev ve çevre temizliği yapılır. Çocuklara yeni elbiseler alınır. Fakir, öksüz ve yetimler sevindirilir. Bayram günlerinde herkes, temiz giyinir. Bayram namazından sonra, kabirler ziyaret edilir. Geçmişlerin, akraba ve din büyüklerinin ruhu için Kur'an-ı Kerim okunur, dua edilir ve sadakalar verilir. Daha sonra da, aile büyükleri, dost, akraba, arkadaş ve tanıdıklar ziyaret edilir. Bayram sabahı ve günlerinde şunları yapmak sünnettir. 1. Erken kalkmak. 2. Gusül abdesti almak. 3. Misvak kullanmak. 4. Güzel koku sürünmek. 5. Yeni ve temiz elbise giyinmek. 6. Namazdan önce tatlı veya hurma yemek. 7. Tek adette yemek. 8. Yüzük takmak. 9. Camiye erken gitmek. 10. Giderken sessiz tekbir söylemek. 11. Müslümanlara selam vermek. 12 güler yüzlü ve tatlı dilli olmak. 13 müminlerle bayramlaşmak. 14 fakirlere sadaka vermek. 15 dargınları barıştırmak. 16 akrabayı ziyaret etmek. 17 din kardeşlerini ziyaret etmek. 18 ziyarette hediye götürmek. 19 kabirleri ziyaret etmek. 20 misafirlere ikram etmek. 21 çok dua ve tevbe etmek. 22 sevindiğini belli etmek. 23 sadakayı fıtrı, bayram namazından önce vermek. Ramazan gittiği için değil, günahlarımız affolduğu için, büyük sevap ve nimete kavuştuğumuz için bayram yapıyoruz. Hadisi şerifte buyuruldu ki, Bayram sabahı Müslümanlar, namaz için camilerde toplanınca, Allahü Teala, meleklere, işini yapıp ikmal edenin karşılığı nedir? diye sorar. Melekler de, ücretini vermektir, derler. Allahü Teala da, siz şahit olun ki, Ramazan'daki oruçların ve namazların karşılığı olarak kullarıma kendi rızamı ve mağfiretimi verdim. Ey kullarım, bugün benden isteyin, izzet ve celalim hakkı için istediklerinizi veririm. Buyurur. Peygamber Efendimiz, Ramazan'ın son günü Allahü Teala, oruç tutanları affeder. Buyurunca, Eshab-ı Köram, Ya Resulallah, o gün Kadir Gecesi mi? diye sual etti. Peygamber Efendimiz buyurdu ki, Bilmez misiniz ki, iş yapana, işi bitirince ücreti verilir. Bu mükafatları bilen bir Müslüman nasıl sevinmez ve bayram etmez ki? Bayram günleri sevinmek, neşelenmek gerekir. Hadisi Şerif'te, Allahü Teala, Ramazan'da dört sınıf insan hariç, herkesin günahlarını affeder. Bunlar, içki içmeye devam eden, ana babasına ası olan, sılayı rahmi terk eden, mümin olmaktan ümidini kesendir. Buyuruldu. Eğer bunlar tevbe ederse, Allahü Teala günahlarını affeder. Bayram namazı nasıl kılınır? Bayram namazı iki rekattır. Cemaatle kılınır, yalnız kılınmaz. Birinci rekatte Sübhaneke'den sonra eller üç defa kulaklara kaldırılıp, birinci ve ikincisinde iki yana uzatılır. Üçüncüsünde, göbek altına bağlanır. Fatiha ve Zamm-ı Sure okunup, rükû ve secdeler yapılır. İkinci rekat kalkılarak, tekrar Fatiha ve Zammı Sure okunduktan sonra, iki el yine üç defa kulaklara götürülür. Üçünde de eller yana salınır. Dördüncü tekbirde, eller kaldırılmayıp, rükua eğilinir. Secdeler yapılıp oturduktan sonra, selam verilir. Usul şöyledir. İki salla bir bağla, üç salla bir eğil. Türkiye Takvimi